Merhaba arkadaşlar, bu dersimde bir dizinde bulunan ya bir array dizininde bulunan sayıların hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu almaya çalışacağız. Bakalım işlemimizi nasıl gerçekleştiriyoruz veya bunun için hangi fonksiyonları kullanıyoruz. Bunun için arkadaşlar PHP'de var olan, yine PHP'nin kendi hazırlamış olduğu, bize yardımcı olan kendi fonksiyonlarını kullanacağız. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar min olan, zaten adı üstünde minimum gösterecek. Maksimum da arkadaşlar bize maksimum değeri, yani en büyük değeri verecek arkadaşlar. Bununla ilgili hemen bir A değişkeni oluşturalım. İşte array oluşturalım arkadaşlar. Şu şekilde birkaç tane alan gireceğim. Şöyle hemen yapıştıralım seri halde. Mesela sallama bir dizin oluşturuyorum. Sayılar giriyorum. Fazla da yazmayalım aslında. Şu kadar bizim için yeterlidir. Boş geçtiğim var mı? Şunu da bu girelim. Evet, mesela bir array dizinde bu tarz sayılarımızı array'e aktardığımızı düşünelim. Ve bu array'in içindeki en büyük değeri nasıl alırız? Buna bakacağız. B diye bir değişken oluşturdum. Kendim sıktım şu anda o değişkenin adını. Min diyorum. Min. Neredeki min? A'daki min diyorum ve echo ile ben B komutunu ne yapıyorum arkadaşlar? Yazdırıyorum. Bu şekilde localhost dersler dediğimde arkadaşlar 14, yani en küçük değer 14'müş. Bakalım. Evet, gerçekten de 14'ün altında da bir sayı yok. Maksimum dediğimde de arkadaşlar sanırım şu yok, şu çıkacak. Evet. Yenilediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 12 cevabını aldım arkadaşlar. Mesela buna da 2, 2, 2, 2 diyelim. Nokta 5, 2 diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en büyük, çünkü küsuratına kadar ne yapıyor? Bakıyor arkadaşlar. Nokta 1 dahi desem çünkü dizindeki en büyük değer o olacaktır. Aynı değeri girersem arkadaşlar sonuçta aynı, eksik hiç fark etmez. Aynı değeri bana geri verecektir arkadaşlar. Bundan sonra en büyük gelen 432'ymiş. Gördüğünüz gibi maksimum minimum işlemlerini bu şekilde bulabiliyoruz. 11 en küçükmüş. Şimdi 14 oldu. Bakalım şimdi 34 oldu arkadaşlar. Hep böyle bir şeyler ekleyerek en küçük değerin kaç olduğunu bulmaya çalışıyorum. Tabi rakamsal işlemler çalışıyor arkadaşlar. Harflerle ilgili bir işlem yok burada. Yani gördüğünüz gibi bir array dizinin içindeki verilerin hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu bu şekilde alabiliyoruz arkadaşlar.